Mid. Eee Phoenix and Cypher.
İnşallah.
Nice. Oh!
Motivate bro.
Shift.
Aşağı bak güzel.
One enemy remaining. Got three. Spike down mid.
Anın.
One H P. He's ten H P right.
Abi helal lan.
Spike yerleştirildi.
Işınlayıcı hazır.
Helal lan sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk neon.
Düşman kaldı.
Bu adam belayı çaktı ya.
Ne?
Dinlen.
seksen.
Bir düşman kaldı.
Ace ace ace.
Spike B'de düştü. Son otuz saniye.
Oh be.
Kırıldın sen, niye öyle oldu ya? Ben dolandırdım en sonunda.
Like I could go like two hours away and I'll have no clue what someone's saying because I can't understand them.
Evet.
seksen yedi Sage.
You will not kill me. My ultimate is ready.
I'm tired.
No you're not.
One enemy remaining.
I'm I'm so tired.
Bebem bebem.
Hadi bakalım. Yer.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Lazerlerim sizi, lazerlerim.
Az kaldı.
Lazerlerim sizi. Hadi evinize.
Evet evet evet.
Oye! Canavar geliyor.
At. Ben neydi atamadım?
El baba attı galiba.
Öldük. yüz kırk dört deadlock.
Abi konuşsanıza ya.
Ana! Ne konuşacağız Yener, öldük diyoruz. Duymuyor musun? Kulağını sikerim senin ha Yener. Gece gece amına korum ağzına sokarım yumruğuma.
Burası. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal.
Ultim hazır.
Oy.
Beni mi bekliyordu, ne yapıyordu bu amına koydum oğlu?
Ne ala beni vurdun lan? Art var. on saniye var şey nasıl onu.
Ama bence sahada oyna. Kulağın somağı var, oynatmaz seni main'de.
Öyle
mi? Bence main'e çıkmam. Ha.
Bence beraber oynayalım.
Oy! Aa.
Ha sol vurdu arkadaşlar.
Gözlerini.
Gitti biri. Bekle. Oğlum nasıl? C T'de sova.
İkisini de vurdum. Paniğe yer yok. Sakın panik yapmayın. Heaven da olabilir.
Görüş sağlıyorum.
Ee, Çiğdem şurada gardiyanım var.
Kanka burada. Aa, bu çok iyi vuruyor Çido.
Side door geldi.
Beni, beni bıraktı gidiyor adam.
Geçti.
Guardian var oğlum.
Saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
O da birden fazla mı dedi?
Spike yerinde. Bir düşman kaldı.
Klip, klip.
Bir, bir can ya. Ya aynen.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abla arkan seksen, arkan seksen.
Bir düşman kaldı.
Oy! Bravo abla.
Niye? Yok ha, ben kimseyi banlamam. Aksestik kişi sokuş her şey döner.
Yok karşı gizli değil ablacığım. Allah bu ne? Kör atarak çıktılar aa.
A'ya mı gitti o biri?
Bilmiyorum ki. Nice hayatım. Oy.
Last player standing.
Nice. Nice.
Spike'ımız düştü. Spike B'de düştü. Git başımdan.
Ben yüz otuz pingle Platelo'da on iki kilo.
Ama senin mikrofonun net gayet. İnternetten dolayı.
Yo hayır hayır. Mikrofon.
Bir düşman kaldı.
Kanka ne, ne yaptı?
Oyna.
Sis atıyorum.
Oyna.
Gençleştim resmen.
Bir düşman kaldı. Şimdi bir düşman sırası kaldı. Bende. Spike A'da düştü.
Attın ace'ini.
You want to play? Let's play.
Spike down A. One enemy remaining.
Four.
Half H P.
Thank you guys. Five more. We can do this again.